Selam arkadaşlar, Gamer eFootball kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir taktik videosuyla karşınızdayım. Bu videoda yerden, barajın altından frikik nasıl atılır sizlere videolu bir şekilde onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu videoları çekmek için baya bir emek sarf ediyorum arkadaşlar. En azından bir beğeniyi çok görmeyin ve ayrıca bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımı takip edebilirsiniz. İlk olarak size yerden frikik nasıl atılıyor onu göstereyim. Daha sonra yapılışını anlatayım arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yakından frikik atmak oldukça zor. Sizlere kolaylaştıracak bir taktik gösteriyorum. İşte görmüş olduğunuz gibi barajın altından nasıl frikik atılır. Birazdan size onu göstereceğim. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl yapılacağını göstereceğim. Onayla dedik. Devam ediyoruz. İlk önce sola doğru kaydırıyoruz. Açımızı ayarlıyoruz. Daha sonra parmağımızı gördüğünüz şekilde kaydırıyoruz. Ve yerden gol. İşte bu kadar basit. Bir daha deneyelim. Parmağınızı arkadaşlar hafif ekrana koyuyorsunuz. Sağa doğru kaydırıyorsunuz. Hiç kaldırmadan bastırmayacaksınız parmağınızı. Şöyle gördüğünüz gibi vuruyoruz. Çizgi şu şekilde olacak ve top direkten döndü. Son bir kez daha size göstereyim ve videoyu sonlandırayım. Şöyle vuralım, devam edelim. Onayla dedik. Sola doğru kaydırıyoruz. Açımızı ayarlıyoruz. Pozisyon değişimi yaptım, arkadaki oyuncular çıksın diye. Ve parmağımızı şu şekilde sağa doğru kaydırıyoruz. Ve gol. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Yerden frikik atma bu şekildeydi. Bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım taktik işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.